Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Wise'ın Registry Cleaner programını kullanacağız. Umarım faydalı olur sizler için de. Programlar genelde ücretsiz arkadaşlar. Bir de yanlarında Pro şeyi var. Şimdi çalıştıran programımızı. Şimdi arkadaşlar programın 3 tane tarama seçeneği var. Güvenli, derin ve özel bölge olarak 3 adet kullanım şeyi var arkadaşlar. Senaryosu var. Sistem ayarlamada arkadaşlar burada optimize edilmesini programın tavsiye ettiği şeyler var. Bunlar seçili burada. Böyle oluyor. Ben daha önce kullandığım için burada ayar çek butonu yanıyor zaten. Bastığınız zaman ayar çekilmiş oluyor arkadaşlar. Kayıt birleştirme var. Bunu çalıştırırsanız bu kayıt defterini birleştirerek bilgisayarınızın daha hızlı ve stabil çalışmasını sağlayabilirsiniz diye bir önerisi var. İncele diyorsunuz. Daha sonra eğer bir sıkıştırma varsa, istiyorsa bir program, bilgisayarı bir defa kapatıp açmamız lazım. Burada kayıt yaptığımız için şu an için lazım değil arkadaşlar. Kayıt temizleyici mesela sadece güvenliği bir deneyelim sizlerle. Şu an kayıt defterinizdeki girilerin hepsini tarıyor arkadaşlar. Sorunlu olanlar, eksik olanlar, bozuk olan kayıt defteri girilerini falan tespit edip siliyor. Bu da kayıt defterini, yani regedit exe olan kısmı biraz daha böyle hafifletiyor. Yani sıkıntılı yazılımların girilerini ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bunları açtığım zaman dosya şeylerim çıkacak. İşte şuralara girdim, böyle yaptım, bak bu buraya ait gibi şeyler çıktığı için sizlere bunları göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece şu an 86 tane sorun varmış güvenli taramada. Temizliği başlat diyorum. Saniyeler içinde çözülüyor. Yalnız 3 tane sorun onarılamadı diye de bana bir uyarı sunuyor arkadaşlar. Tekrar tara deyip derin gelişmiş kullanıcılar için derseniz biraz daha bekletecektir arkadaşlar sizi. O da bakalım burada da kaç tane sorun bulacak var, yapmışken tam yapalım. Evet, derin tarama sonucumuzda toplamda yüzde sorun bulmuş. Bunu da temizliğini başlatalım. 97'sini çözdü. 3 tanesini çözemedi. Büyük ihtimal şu an kullandığım programlarla ilgili bir sıkıntı var olsa gerek. Olan bu arkadaşlar. Program ücretsiz, dilerseniz kullanabilirsiniz. Sistem ayarlama kısmında da sisteminize bir optimize çekebilirsiniz buradan arkadaşlar. Program ücretsiz. Pro versiyon da var eğer isterseniz. Burada free yazıyor. İhtimal şuradaki oka basarsak zaten register gözüküyor. O da kaydetmek için pro versiyonu falan varsa onu kullanmak için arkadaşlar. Evet, umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.